Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber tabii ki de FNAF iki oynuyoruz arkadaşlar. Evet, New Game diyerek oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Birinci gece. Bakalım neler neler yaşayacağız abi. Foxy, Toy Freddy, Toy Bonnie, Toy Chica, Withered Chica. Evet, şuradan tamamdır. Tamamdır. Meni... Niye menüye bastım ben? Harbiden ben niye menüye bastım? Bak şimdi abi, Options'a gel, tamam mı? Buradan görüntü kalitesini böyle yapalım, tamam mı? Daha iyi oluyor böyle. Continue. Değil mi? Did you, did you wanna play? Did you, did you wanna play? Evet abi. Oba, Withered'lar ailesi burada. Chica, Bonnie, Freddy. Tamamdır. <clears throat> Toy ailesi burada. Bonnie, Freddy, ee, Chica. Evet. Neydi bunun adı ya? Unuttum unuttum. Mangle. Mangle ve Puppet. Aa, şurada hepsinin posteri var. E abi. Ne yapacağız? Oyun başladı mı? Ne abi? Ne yapacağız? Aha, oyun başladı. Ben sonsuza kadar böyle bakabilirim.
Burada. Çıka çıka o o. O wow. Yavaş olalım kral. Ey. Ne oluyor? Ah gel. Bu ne? Bu ne? Daha demin ben ne gördüm? Abi ben daha demin ne gördüm orada? Bak burada ben bir şey gördüm. Merak etme. Olamaz. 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 Ya Resulallah. Ya Resulallah. Bismillahirrahmanirrahim Freddy.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi. Abi gidiyorum. Abi gidiyorum. Vallahi billah tillah gidiyorum. Vallahi billahi tillahi gidiyorum abi. Gideceğim. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Gideceğim. Müzik kutusu. Müzik kutusu. Tamam. Kim var? Psss. Heh tamam. İyi var. İyi var. Tamam. Birinci geceyi de arkadaşlar başarıyla halletmiş bulunmaktayız. Hadi bakalım. <clears throat> İkinci geceyi arkadaşlar yapmayacağım. Aynen öyle. Yapmayacağım. İkinci gecenin gelmesi için part yani like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Sizi seviyorum.